Evrene bakış açımızı kökünden değiştiren bir kitap var. Stephen Hawking'in Zamanın Kısa Tarihi. Gelin bu başyapıtın içindeki o büyük fikirleri beş dakikada birlikte keşfedelim. Stephen Hawking kitabına o en temel soruyla başlıyor. Neden her şey olduğu gibi? Aslında bu, hepimizin çocukken sorduğu ama büyüdükçe bir kenara bıraktığımız o basit ama devasa bir soru. Hawking, bu durumu anlatmak için çok bilinen meşhur bir anekdottan bahseder. Bir bilim insanı astronomi üzerine bir konferans veriyordur. Bilim insanı haliyle biraz şaşırmış ama gülümseyerek sormuş. Peki o kaplumbağa neyin üzerinde duruyor? İşte bu basit hikaye aslında bizim nihai cevabı, yani her şeyin temelindeki o son gerçeği bulma arayışımızı müthiş bir şekilde özetliyor. Peki biz bu kaplumbağaları nasıl aştık? Gelin bu kozmik dedektiflik hikayemizin ilk ipuçlarının izini sürelim. Düşünsenize, bin dört yüz yıldan fazla bir süre boyunca her şeyin bizim etrafımızda döndüğünü düşündük. Ama sonra Kopernik, Galileo gibi bir avuç dahi teleskoplarını gökyüzüne çevirip bütün bu hikayeyi temelden sarstı. Ama bu değişim sadece gezegenlerin yerini değiştirmekten çok daha fazlasıydı. Evren artık bizim merkezde olduğumuz mistik bir yer olmaktan çıkıp Newton'un deyişiyle tıkır tıkır işleyen kuralları olan dev bir saate dönüştü. Newton'un yasaları o kadar mükemmeldi ki beraberinde yeni ve rahatsız edici bir soru getirdiler. Eğer yerçekimi her şeyi sürekli kendine doğru çekiyorsa, bu devasa saat nasıl oluyor da çoktan kendi içine çöküp paramparça olmadı? İşte tam bu noktada sahneye bu davanın yıldız dedektifi çıkıyor. Albert Einstein. Einstein'ın getirdiği şey ise tam bir devrimdi. Dedi ki, sahnenin kendisi, yani uzay ve zaman, öylece duran bir arka plan değil. Onlar da bu oyunun bir parçası, hem de aktif bir oyuncusu. Yani işin özü şu. Dünya, güneşin etrafında görünmez bir iple çekildiği için dönmüyor. Güneş, devasa kitlesiyle uzay zaman dediğimiz o dokuyu büküyor. Tıpkı bir bowling topunun gergin bir çarşafı bükmesi gibi. Dünya da sadece bu bükülmüş yolda ilerliyor. Hepsi bu. Ve bu sadece kağıt üzerinde kalmış bir fikir değildi. bin dokuz yüz on dokuz yılında yaşanan bir güneş tutulması sırasında bilim insanları tam da Einstein'ın öngördüğü gibi güneşin yanından geçen yıldız ışığının büküldüğünü kendi gözleriyle gördüler. Teori kanıtlanmıştı. Einstein'ın bu dinamik, esnek evren fikri, Edwin Hubble gibi astronomlar teleskoplarını daha da uzaklara çevirdiğinde çok daha derin bir keşfin kapısını araladı.
Hubble'ın keşfi şok ediciydi. Bütün uzak galaksiler bizden hızla uzaklaşıyordu. Yani evren durmadan genişliyordu. E peki bu ne anlama geliyor? Demek ki filmi geri sararsak, geçmişte her şeyin birbirine çok daha yakın, hatta bir arada olması gerekiyordu. Ve eğer bu filmi en başına kadar sararsak, her şeyin tek bir noktada toplandığı o ana ulaşıyoruz. Sonsuz yoğun, sonsuz sıcak bir tekillik. İşte bu an, uzayın içinde bir patlama değil, uzayın ve zamanın ta kendisinin doğduğu an. Büyük patlama. Unutmayın, büyük patlama öyle havada kalmış bir fikir değil. Genişleyen evrenden, o ilk anlardan arta kalan kozmik fısıltıya, hatta evrendeki elementlerin oranına kadar birden fazla, birbirinden bağımsız kanıt hep aynı başlangıç hikayesine işaret ediyor. Evrenin bir bütün olarak tek bir noktadan başladığını anladık. Ama genel görelilik bize bir şey daha söylüyordu. Zaman sadece en başta değil, evrenin içindeki bazı yerlerde de sona erebilirdi. Mesela kara deliklerde. Çok büyük bir yıldız düşünün. Milyarlarca yıl boyunca içindeki nükleer ateş, yer çekiminin onu ezme isteğine karşı koyar. Ama bir gün o yakıt biter ve o an yer çekimi savaşı kazanır. Yıldız kendi üzerine öyle bir hızla çöker ki sonu sonsuz yoğunlukta bir noktadır. Bir kara delik doğmuştur. Kara delik, uzay zamanın adeta bir yırtığıdır. Olay ufku denilen o geri dönüşü olmayan sınırı bir kez geçtiniz mi, artık kaçış yoktur, ışık bile kaçamaz. İçerideki bütün yollar tek bir yere çıkar, bilinen tüm fizik yasalarının iflas ettiği o merkezi tekilliğe. Tam galaksileri, yıldızları, o devasa evreni anladık derken, bambaşka bir yerden, en küçüklerin dünyasından, atomların içinden yepyeni bir gizem çıktı. İşte modern fiziğin en büyük ikilemi de bu oldu. Elimizde evreni anlatan iki tane muhteşem kural kitabı vardı. Biri, yani görelilik, gezegenler ve galaksiler gibi devasa yapıları mükemmel açıklıyordu. Diğeri, kuantum mekaniği ise atomların dünyasında harikalar yaratıyordu. Tek bir sorun vardı, bu iki kitap birbiriyle tamamen çelişiyordu. Çatışmanın kalbinde de belirsizlik ilkesi yatıyor. Görelilik bize kesin, öngörülebilir bir evren sunarken, kuantum dünyası diyor ki, hayır, o kadar emin olamazsın. Bir parçacığın hem yerini hem de hızını aynı anda yüzde yüz kesinlikle bilmek imkansızdır. Bir yanda kesinlik, diğer yandaysa olasılıklar. İşte bu büyük çelişki, modern fiziğin önündeki çözülmesi gereken en büyük davayı oluşturuyor. Dedektifler, yani bilim insanları, bu davayı çözmek için ipuçlarını topladılar ve gördüler ki evrende olan biten her şey aslında dört temel kuvvetin kontrolünde. Gezegenleri yörüngede tutan yerçekimi, atomları birleştiren elektromanyetizma ve çekirdeğin içindeki o inanılmaz güçlü ve zayıf kuvvetler.
Peki ya bu dört kuvvet aslında göründükleri kadar farklı değilse? Ya hepsi tek bir büyük, temel gücün farklı yüzleri ise? İşte fiziğin nihai hedefi de bu. Bu dört kuvveti tek bir çatı altında toplayacak o kutsal kaseyi, yani her şeyin teorisini bulmak. Böyle bir teoriyi bulmak, binlerce yıl önce kaplumbağalarla başlayan o büyük kozmik dedektiflik hikayemizin son sayfası olacak. Einstein'ın devasa evreniyle kuantumun o tuhaf dünyasını birleştiren tek bir denklem. Ve Hawking'in de sorduğu o müthiş soruyla bitirelim. Eğer böyle bir teoriyi bulursak, evrenin bütün sırrını çözersek, bu onun deyimiyle Tanrı'nın zihnini bilmek anlamına mı gelirdi? Belki de bu, insan aklının çıktığı bu uzun yolculuğun en son adımı olurdu.